altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz altmış bir Adım Adım Matbaa Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Adım Adım Yayınları sayfa yüz altmış bir. Fırtınalı havalarda şimşek çaktığında, önce havanın aydınlanmasının ardından şiddetli bir ses duyulmasının sebebi nedir? Bu durumun gerçekleşmesinde ışığın ve sesin havadaki süratlerinin farklı olmasının etkisi var mıdır? Düşüncelerinizi arkadaşınızla paylaşınız. Cevap, fırtınalı havalarda şimşek çaktığında önce havanın aydınlanmasının ardından sesin duyulmasının nedeni, ışığın sesten çok daha hızlı yayılmasıdır. Bu, ışığın havadaki süratinin sesinkinden çok daha hızlı olmasından kaynaklanır. Görsel beş, üç, bir, beş, üç, iki, beş, üç, üç katı, sıvı ve gaz maddelerin taneciklerinin birbirine göre konumu temsil olarak verilmiştir. Sizce sesin farklı ortamlardaki süratiyle maddelerin taneciklerinin birbirlerine göre konumlan arasında bir ilişki olabilir mi? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, sesin farklı ortamlardaki sürati, maddenin taneciklerinin yoğunluğu ve birbirine yakınlığıyla doğrudan ilişkilidir. Katı maddelerde tanecikler daha sıkıdır, bu nedenle ses bu ortamda daha hızlı yayılır. altıncı Sınıf Adım Adım Matbaa Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.